11-12 yaşında çocuk yaşta örgüte katılımım oldu. Benimle birlikte zorla götüren kişiler bir iki kişi dışında diğerleri çocuktu yani. Ben 11-12 yaşındaydım. Onlar da 14-15, en büyük 16 yaşındaydı. Benim dışında tüm yaşamını yitirdi. 8 Nisan 2021 tarihinde Besler bölgesinde yürütülen bir operasyon esnasında çıkan çatışmada ağır bir şekilde yaralandım. Aşırı kan kaybettiğimden dolayı da hastane sürecinde askerlerden kan alınıp bana verilmişti. Ve ondan dolayı hayatta kalabilme durumum oldu. Daha önce örgüt ortamında bulunurken askerler tarafından sağ ele geçen ya da yaralanan insanlara büyük eziyet yapıldığı, işkence yapıldığı bu söyleniyordu. Eğer kötü bir yaklaşımları olmuş olsaydı olay yerinde zaten ağır yaralıydım. Bilincimi yitirmiş durumdaydım. 5 dakika bile müdahale edilmemiş olsaydı bana, benim yaşama şansım, imkanım olmayacaktı. 40 yıllık mücadele tarihinde örgüt, kırsal alanda başaramadığını şehirlerde <clears throat> hendek, barikat ve şehir savaşıyla başarmaya çalıştı. Gençleri, yaşlı insanları, insanların evlerini kullanarak, caddelerde barikatlar, hendekler yaparak bu savaşı halka dayalı geliştirmeye çalıştı. Fakat yürütülen bu savaşta yine zarar gören bölge insanı oldu, Kürtler oldu. Özellikle 2012-15 süreçleri arasında müzakere süreçleri başlatıldı. Bu müzakere süreçleri tarihi bir fırsattı. Örgüt yine dış güçlerin oyunlarına gelerek bu süreci bozdu ve zarar gören yine buradaki insanlar oldu. Kendi çocuklarını daha önce örgüte gönderen insanlar değil ki çocuklarını gönderme, örgüt içerisindeki çocuklarını nasıl geri getireceğiz diye farklı çabalar içerisine girdiler. Slogan atarak bu yıl final yılı, bu yıl zafer yılı, bu yıl bilmem ne yılı diyerek yani insanları kandırmanın bir anlamı olmadığı çekirdek kadro tarafından bilinmeli, görülmelidir. Çekirdek kadro bu insanların ölümünden ya da yaşamlarının yitirilmesinden bizzat kendileri sorumludur.
Artık savaşla zaten bu iş yürümez, yürütülmez, sonuçça elde edilmez. Bundan dolayı artık bundan sonra kalan hayatımızın ve hayatların bazılarının amaçları için değil de ülkenin geleceği için ölmeden, öldürmeden yaşayarak anlamlı bir kardeşliği, var olan kardeşliğimizi güçlendirerek, geleceği görerek bu temelde doğru bir mücadele içerisinde olabiliriz. 25 yıldır örgüt ortamında kaldığım zamanın benim için hiçbir faydası olmadığını gördüm. Ailem için bir faydası olmadığını gördüm. Ülkedeki insanlar için bir faydasını olmadığını gördüm. Bütün arkadaşlar da benim gibi düşünüyor. Ve her arkadaş gelme cesaretinde bulunursa devletin de bütün arkadaşları bir ana şefkatiyle kucaklayacağını düşünüyorum. Her arkadaşın yeni bir hayata başlaması için kendilerine gereken bütün desteği vereceğine inanıyorum.